Sağlık Köşesi programımıza hoş geldiniz. Bugün Davraz Yaşam Hastanesi Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Murat Urlu hocamızla birlikteyiz. Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Doktor Murat Urlu, 30 yıllık hekimim, 20 yıllık, 21 yıllık uzman hekimim. Yaklaşık olarak son 10 yıldır da obeziteyle ve endoskopik cerrahiyle ilgilenmekteyim. 2 yıldan beri de Davraz Yaşam Hastanesi'nde hizmet vermekteyim.
Hocam şimdi şöyle, çağımızda artık biz hazır gıdaları tüketmeye biraz daha yatkın olmaya başladığımız için bu problem biraz daha gün yüzüne çıktı diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Peki bu genelde hangi yaş skalalarında gözüküyor ya da nasıl?
Bu daha çok orta yaş ve daha orta yaş ve üzerinde görülmekte. Bu obeziteyle ilgili problemler çocukluk çağında da görülmekte. Ancak çocukluk çağındaki görülmenin sebepleri tamamen farklı nedenler ve ancak yetişkinlerde görülen sebepler tamamen farklı nedenlerde oluşmaktadır. Biz daha çok yetişkinlerdeki obezite problemleriyle ilgilenmekteyiz. Obezite nedir isterseniz önce ondan bahsedelim. Vücut kitle endeksi dediğimiz bir şey var. Bir ölçüm metodu var. O ölçüm metodunun 30'un üzerinde olmasını ile ortaya gelen, meydana çıkan duruma biz obezite diyoruz. Yani çok hesaplaması kolay olsun diye çok basit bir örnek veriyorum. 120 kiloluk bir kişinin boyu 2 metre olsun diyelim. 120 kiloyu biz boyu 2 metre, boyunun karesi 4, 120'yi 4'e böldüğümüz zaman 30 eder. Bu kişinin kilolu olmadığına karar veririz. 120 kilo olmasına rağmen boyuyla çarptığımızda vücut kitle endeksi böyle hesaplanır ama şimdi basit program cep telefonlarında uygulamaları var. Boyunu, kilosunu, yaşını, cinsiyetini girdiğiniz zaman size otomatik olarak vücut kitle endeksini hesaplayarak söylüyor. Bunun 30'un üzerinde olması hastanın obezite sınıfı, obez sınıfında olduğunu gösterir. Buna 1, 2, 3 olarak sınıflandırıyoruz. 30 ile 35 arasında ki olanlara 1 diyoruz. Obezite sınıf 1. Bunlar tedavi açısından anlamlı. 35 ile 40 arasında olanlara grup 2 diyoruz ve 40'ın üzerinde olanlara grup 3 diyoruz. Bunlar söylediğim gibi hangi gruptaysan tedavisi de ona göre değişmektedir.
Peki obeziteyi tetikleyen faktörler nelerdir?
Şimdi obezitenin en büyük etken beslenme. Beslenme alışkanlıkları. Beslenme Daha biyolojik saatimiz, evet, çevresel etkenler ve bazı hastalıklar obeziteyi tetiklemektedir. Özellikle yeme alışkanlıklarının değişmesi. Biz Türk milleti olarak genel olarak karbonhidrat ağırlıklı beslendiğimiz için ve bunu da yakmakta zorlandığımız için bizde obezite oldukça yaygın. Özellikle ileri yaşlarda hemen hemen neredeyse obez olmayan yaşlımız yok gibi. Bize özellikle polikliniğe gelen hastalardan, muayenelerden siz de bilirsiniz, büyüklerinizden, babaannelerden, annelerden bilirsiniz. Genellikle iri yapı, içeride bayağı bir kilolu yaşlılarımız mevcut. Bu birinci sebep işte karbondioksit beslenme, karbonhidrat beslenmesi, hareket kısıtlılığı, spor yapma alışkanlığının olmaması ve bu son teknolojide daha çok araçların otomobil kullanmakta, arabaya binmekte, binme alışkanlığının artması, her yere araçla gidilmesi, uzun mesafeler yürüyüşlerin olmaması, buna bağlı obezite artmakta. İkinci sebep de metabolik hastalıklardan dolayı olmaktadır. Özellikle diyabeti olanlarda, diyabet olanlar tam bir kısır döngü girmekte. Hipotiroid dediğimiz hastalıklar olmakta. Kabızlıkta yine kilo artışı olmakta. Yine bu da kısır döngüye neden olmakta. Özellikle diyabet olan hastalarda, şişman olanlarda diyabet ihtimali artmakta ve diyabete kan şeker yükseldikçe de kilo alma ihtimali artmakta. Sürekli bir kısır döngüye girmiş olmakta. Eğer herhangi bir yerinde bu kırılmadığı sürece bu ölümcül bir sonuçlara neden olmaktadır. Ancak günümüzde en çok sebep sosyal ilişkiler, aşırı ikramlar, özellikle misafirliklerde verilen aşırı ikramlar, sürekli ısrarlar ve karbonhidrat ağırlıklı beslenme en büyük obezitenin en büyük nedenidir.
Peki obezitenin tedavi aşamaları nelerdir?
Şimdi obeziteyi biz tedavide 3 aşamada değerlendiriyoruz. Birincisi obezitenin önlenmesi. Obezitenin en iyi tedavisi şişmanlamamaktır. Şişmanlıkla bunu önlemenin yolu da bir diyetler. Önce bir diyetisyen, profesyonel bir diyetisyen kontrolüne girmekte fayda var. Ölçümü yapılacak, kilosu ölçülecek, ya vücut kitle endeksi, yağ oranları ölçülecek. Bunlar ölçüldükten sonra orada verilen hastanın metabolizmasına göre tiroid hormon düzeyleri vardır, diğer kortizol düzeyleri, bunlara bakılır. Ona göre eğer bunlar normal değilse normale getirilir, takviyeler yapılır, eksikler tamamlanır, fazlalıklar giderilir. Giderildikten sonra diyetisyenimizin verdiği diyet listesine göre hastanın kilosu aşağı doğru vücut kitle endeksi 30'un altına çekilmeye çalışır. Bunlar daha çok grup 1 bahsettiğimiz ki vücut kitle endeksi 30 ile 35 arasında olan kişiler için ve yaşına uygun sporlar, özellikle kalp hastalığı yoksa buna uygun sporlar verilerek hastanın kilosu aşağı çekilebilir.
Vücut kitle endeksi 35 ile 40 arasında olanlarda ise diğer yardımcı yöntemler denenebilir. Birincisi yine dediğim gibi diyetini yapacak, sporunu yapacak ve ilaveten diyetine yardımcı olması için mide balonu takılması olabilir, mide botoks yapılması olabilir. Bu tür yardımcı tedavi yöntemlerinden birisi denenebilir. Grup 3'te ise yine bunlar yine diyet kontrolü, spor kontrolü, daha profesyonel kişiler altında ve hekim kontrolünde spor mutlaka, eğer grup 3'te ise yani vücut kitle endeksi 40'ın üzerindeyse onlar kendi başlarına spor yapmasına müsaade edilmez. Çünkü onların kalp damarlarındaki yağlanma çok fazla olduğu için bunlar da spor sırasında ani ölümler neden olabilir. Mutlaka doktor kontrolünde yapılması gerekiyor. Doktor eşliğinde yapılması gereken, doktor olmayan yerlerde bu tür sporların yapılmasına izin verilmemelidir. Bunlar da yine mide balonu, mide botoksu önce denenir. Çünkü mide botoksunu bazen mide balonu bazen akıl almaz derece hızla, çok daha hızlı faydalar olduğu hastalar var. Bazılarında da çok az bir kısımda hiçbir faydası olmadığı durumlar da var ama çok faydasının olduğu durumlar daha fazla. Bazen gerçekten çok hızlı fayda ediyor. Hastanın iradesi güçlüdür, kendine hakim olamıyordur. Balonu takıveriyorsunuz, hasta kendine bir hakim oluyor. Yani normalde grup 3, mide ameliyatını acaba yapılsa mı yapılmasa mı diye düşünülen bir hastaya bakıyorsun mide balonu çok çok rahat bir fayda edip hasta direktmen vücut kitle endeksi 30'lara, 20, 33'lere inebiliyor. O yüzden mide balonu ve mide botoksu bunlar denenir. Ama buna rağmen hastada ileride kiloya bağlı, hastada kalp yetmezliği varsa, pankreas kanseri riski varsa, pankreatit oluşmuşsa, artık eklemleri, diz eklemlerinde gonartroz oluşmuşsa, artık protez takılmasına rağmen hasta rahat edemiyorsa, kalça protezlerine gerekmişse, buna rağmen hastada sıkıntıları varsa mutlaka bu hastaları artık tüp mide ameliyatına gönderiyoruz ki ben tüp mide ameliyatının en son çare olduğunu, yani obezite ameliyatlarının en son çare olduğunu düşünenlerden ve çoğunlukla da karşı olanlardan biriyim. Durduk yere bu tür önlemleri yapmadan ben tüp mide ameliyatı olacağım kardeşim deyip de tüp mide ameliyatı yapılmasına karşıyım. Bütün yöntemler denenmesine rağmen hastanın kilosu aşağı düşmüyorsa, ancak bunlara ve bu kilosu da grup 3 ise, yani vücut kitle endeksi 40'ın üzerindeyse, 40'ın altındakilere tüp mide ameliyatının yapılmasına, sadece güzel görüneyim diye tüp mide ameliyatı yapılmasına ben karşı olanlardan gruptanım. Bizim hekim arkadaşlarımızın çoğu da buna karşı olan gruplardandır. Yani tedavisi, obezitenin tedavisi bunlardır.
Hocam mide botoks ve mide balonu dediniz.
Evet.
Şimdi bu nasıl bir şey? Nasıl yapılıyor? Bize bir anlatır mısınız?
Şimdi mide botoksundan bahsedeyim önce. Mide botoksu hani bu güzellik merkezlerinde hekim kontrolünde yüzeye yapılan botoks ya da işte dişlerde diş sıkmalarına karşı çene kaslarına, maseter kaslarına yapılan dediğimiz bayağı botoksun Bu bir bakterinin zehiri bu. Yani toksinler. Bunu denatüre ederek, yani gücü azaltılarak saklanıyor. Saklandık bunları midede yaklaşık olarak 30 noktaya bu zehirin yapılmasıyla midenin gevşemesi sağlanıyor ve midenin boşalması gevşediği için mide fazla kasılmıyor ve midenin boşalması geciktiği için sürekli bir tokluk hissi yaratıyor. Bunu kullanabiliyoruz. İkincisi mide balonu vardır. Mide balonunda da genellikle önce bunun için tabii ki midenin yapısının sağlam olması gerekiyor. Midede herhangi bir ülser, kanser, büyük çaplı mide fıtığı ya da ileri derecede gastrit ya da mide kanaması neden olacak sıkıntıların olmaması gerekiyor. Bunlar olmadığı zaman mide balonu mideye yerleştirilerek 6 ay ile 1 yıl arasında bırakılabiliyor. 6 ay 1 yıl sonra çıkarılıyor. Bazı balon türlerinde ise bunları çıkartmaya gerek yoktur. Süresi dolduğunda midede eriyerek bağırsak yoluyla atılmaktadır. Mide balonunu yapmak için öncelikle hastayı biz kendimiz bir kontrolden bir iç hastalıkları uzmanımız ve diyetisyenimizin kontrolünden geçiyoruz. Metabolik durumunu değerlendiriyoruz. Yani hastanın metabolik durumunda bir problemi var mı? Özellikle yüz yüze görüşmeyle hastanın acaba psikiyatrik durumunda bir bozukluk var mı? Hastanın bu verilecek diyeti kaldırabilecek mi? Verilecek diyete sabrı var mı? Yani bir sabır sınamasını geçebilecek mi? İlk bir hafta balon takıldıktan ilk bir hafta sonra ilk bir haftalık bir sıkıntılı dönem var. Bulantı, kusmaların, krampların olduğu bir dönem var. O kramplı dönem atlatabilecek psikolojide midir? Değil midir? Bazı insan çok hassas olur. Yani en ufak ağrıda bile sabırsızlık bazı insanlar dayanıklı olur. Ne kadar ağrısı olursa dayanabiliyor. Geçeceğini bilir, sabreder. Geçer. Bu insanları ayırt etmemiz gerekiyor. En önemli şey bizimki metabolizma, ikinci de hastanın psikolojisi. Hasta bunu gerçekten kaldıracak mı, kaldırmayacak mı? Bunu anlıyoruz. Bir de işte balon taktırmaktaki niyeti ne? Bize bazen başka niyetlerle gelenler var. Mesela hasta alkolik. Ben alkolü bırakırım şeyiyle geliyor ama bize söylemiyor tabii bunu ama daha sonra sağdan soldan akrabaları geliyor. İşte hocam şöyle oldu, böyle oldu diyor. Mesela bu hastanın balon taktırmakta niyetini de öğrenmeye çalışıyoruz. Tabii ki öncelikle vücut kitle endeksi. Normal olduğu halde balon taktırmaya gelenler var. Biz bunları ön görüşmelerimizde, birinci görüşmelerimizde eliyoruz. Ona göre biz işlemimize karar veriyoruz. Balonlarımızda bizim iki çeşit hastanın vücut kitle endeksine göre 6 aylık ve 1 yıllık balonlarımız var. Bunları mideye yerleştirdikten sonra biz ilk bir haftalık bir sıkıntılı dönemimiz oluyor. Bir haftalık sıkıntı dönemi atlattıktan sonra balonumuzu 6 ay tutuyoruz. 6 ay içerisinde de hastanın %20 oranında kilo vermesini bekliyoruz. Yani 100 kiloluk bir kişinin 6 ay sonunda 80 kiloya ulaşmış olması bizim için başarı. Onun üzerinde çok daha iyi kilo veren insanlar var. Yani mesela 130 kiloyla başlayıp ve 6 ayın sonunda 100 kiloya inen hastamız var şu anda. Üstelik bu adam aşçı olmasına rağmen gayet iyi bir kilo veren bir hastalarımız var.
Başarılı olamayanlar da var. Yani neden? Gelip diyetine uymadı. Yani mide balonunu koyduğu zaman mide balonunu kendisini zayıflatacağını düşünenler var. Mide balonu çünkü zayıflatmaz. Sadece sizin diyet yapmanıza yardımcı olur. Sürekli bir tokluk hissi verdiği için. Ama tabii siz onun üzerine yemek yerseniz mide genişleyen bir organdır sonuçta. İşte yaptığınız hiçbir şey, çektiğiniz hiçbir zahmet işe yaramamış olur. Her şey boşa gitmiş olur. Bunlara da dikkat etmesi gerekiyorlar hastalar.
Tam bu hususta hocam mide balonu ya da botoks yaptırdığımızda bu işlem 6 ay sonra bittiğinde mesela aldığımızda dikkat edilmesi gereken hususlar devam ediyor mu?
Hı. Hı. Evet.
Son olarak da bunlara değinelim bir.
Şimdi hastalar tabii bunlar çoğunluktan bahsediyor. Çoğunluk belirli bir kilo verdikleri için vücutları bir rahatlamış oluyorlar. Bir vücut hafiflemiş oluyor. Yeme alışkanlıkları bu eğer insanlar o şekilde yiyerek de az yiyerek de yaşanabileceğini ve yemekten zevk alınabileceğini, yani çünkü yemek sonuçta bizim sadece beslenme amaçlı zevk alınan bir şeydir. Bu haz duygusu var. Yani az yiyerek de yemekten zevk alınabileceğini, bu şekilde de yaşanabileceğini beyninize, yani bilinçaltınıza yerleştirip bunu kabul ettirdikten zaten ömür boyu devam ediyor. Ama balon çıkarıldıktan sonra ben rahatladım, midesinde bir hafifleme var. Sonuçta yarım kiloluk bir orada su var. O suyu aldıktan sonra hasta mide rahatladı, hasta yemeye başlarsa eski kilolar çok kısa sürede dönerler. Yani şey şu, mide botoksunda ise şeyimiz şu. Mide botoksunda da başarı oranları. Düşük mide botoksunda aslında başarılı olduğu zaman onların etkinliği daha fazla. Ancak başarı oranları çok düşük. Mide balonu mesela başarı oranları %80-85'lerdeyken mide botoksunda %50. Başarı oranı %50. Ancak başarılı olanlarda tam yaklaşık 30 tane iğne yapıyoruz. 30'u da tam doğru yere yapılacak olursa doğru yere yapılır. Mideyi tamamen yani felç gibi yapmayı başarabilirsek o daha başarılı. Çünkü şey yok. Sen istesen de istemesen de miden boşalmıyor. Midede duruyor. Yedikleriniz midenizde duruyor. Durduğu için de açlık hissi ama balonda yani midenin hareketlerinin yavaşlaması daha azdır. Sadece bir doluluk hissi ve tokluk hissi verdiği için siz ama oturup da üzerine yemek yerseniz yiyebilirsiniz, yani zorlarsanız yersiniz belli bir süre sonra. Yemeye başlarsınız. Onun için ikisinin de bir kendine göre bir handikapı mevcuttur. Sadece kontrol şeyle yapılacaktır. Şeyimiz bu. Mide balonuyla ilgili söyleyeceklerimiz bu.
Peki hocam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi, sağlıklı günler diliyorum.